Selamünaleyküm, hayırlı günler kıymetli izleyicilerimiz, sevgili dinleyenler. Hoş geldiniz. Kıymetli Hayder bağışçıları, yeni bir Yesevi Yolu programında daha beraberiz efendim. Bugünkü programımızda da yine Hayder'den çok kıymetli kardeşimiz, Hayder İdari İşler Genel Sekreteri Oğuzhan Bektaşoğlu kardeşimiz var. Oğuzhan kardeşim hoş geldin Yesevi Yolu'na.
Hoş bulduk abi, teşekkür ediyorum.
Daha önce de biz sizinle Lale Gül T V stüdyolarında yaptık değil mi?
Evet evet. Bu stüdyoda ilk ama daha önceden yapmıştık abi, evet.
Ee, bir Yesevi Yolu. Evet, hayırlı olsun diyelim.
Teşekkür ederim abi.
Şimdi sevgili izleyiciler, ben başlangıçta hemen yine Hayder'in numaralarını bir vereyim. Çünkü unutuyorum programın ilerleyen dakikalarında. Siz de lütfen not ediniz. Çünkü anlattıklarımıza kayıtsız kalmayacağınızı biliyoruz. Her insan yani önce kendisi için aslında hayır yapmak ister. Niye? Çünkü önce faydası bizedir. Cenab-ı Hak bizim e, defterimize yazacak onu inşallah ki ahirette de geçer akçe bu olacak. O yüzden bir hayır yapıldığında aslında onun önce faydası hayır yapılan kişi değil, hayrı yapanadır. Yani biz en azından bu mantıkla hareket etmeliyiz. Çünkü ne kadar çok verirsek Cenab-ı Hak da bize o kadar çok bolluk bereket ihsan eder bize ve hayatımız daha güzel hale gelir. Bir yandan sevabını elde ederiz. O yüzden bizim şu, şu anda bu programda anlatacaklarımıza ben kayıtsız kalacağınızı düşünmüyorum. E, e, harekete geçmek için de bu iletişim bilgilerine ihtiyaç var. Dolayısıyla sıfır iki yüz on iki dokuz yüz yirmi üç bir dokuz yüz yirmi üç Hayder'in çağrı merkezidir. Buradan Hayder'e ulaşabilirsiniz. Ya da ahmet yesevi nokta org nokta tr burayı da tıklayabilirsiniz. İnternet üzerinden de bağışlarınızı ulaştırabilirsiniz. Şimdi aslında e, Oğuzhan kardeşim öyle e, çalışan, sahada yorulan ama e, çok fazla yapılanı e, ya abi ben anlatmayayım başkası anlatsın daha iyi anlatır diyen biri. O yüzden hem onu rahatlatmış olacağız ekranda hem de anlatacağız. Niye sen anlatmanı istiyoruz biliyor musun Oğuzhan? Çünkü sen oradasın yani. Hep şimdi sünnet şöleni yapıldı, sen oradasın.
Evet abi.
E bu ailelere gidildi. Kaç aileye gitmişsindir sen mesela şu ana kadar değil mi?
Evet abi.
Yani sayısını unutmuşsundur sen. E sen oradasın. E kumanya dağıtılıyor, oradasın. Dolayısıyla çoğu bilgi sende. E, bilgiyi özünden kaynağından alabiliriz yani seni konuşturursak.
Estağfurullah abi. Estağfurullah abi.
Şimdi geçtiğimiz hafta sünnet şöleni e, gerçekleşti.
Evet.
Beşincisi. Çok güzel bir program oldu, onu söyleyeyim.
Çok şükür, evet.
Yani hakikaten elinize sağlık. Kaç çocuk sünnet oldu sünnet şöleninde?
Bu yıl e, yüz on dört çocuğu sünnet ettirdik abi.
Maşallah. Sayı arttı yani o zaman.
E, sayı artı tabii. Geçtiğimiz yıllarda ortalama elli tane çocuğu sünnet ettiriyorduk. Bu yıl teveccüh oldu. Çok şükür.
Maşallah.
E, biz de e, güzel bir program ihya ettiğimizi düşünüyoruz.
Hı hı.
Gerçekten e, Abdülhamit Han Hazretlerini önce çocuklarımızla ziyaret ettik.
Evet.
Orada Mustafa Özşimşekler hocamız, kıymetli hocamız, e, hatim toplamıştık bunlarla alakalı bir dua yapıp E, geçmişlerimizin ruhlarına hediye etti e, sağ olsun.
Hı hı. Hı hı. Allah kabul etsin.
Oradan mehter takımımızla birlikte Ayasofya'yı Kebir Camii Şerifine evet abi yürüdük çok şükür.
O da çok güzel düşünülmüş.
Ee, orada da güzel bir program ihya ettik. Ardından da çocuklarımızı sünnet ettirip hediyelerini takdim ettik kendilerine çok şükür. Bu yıl e, bize katılan Sudanlı kardeşlerimiz de vardı.
Elhamdülillah.
Yaklaşık yirmi iki tane çocuk Sudanlı ihtiyaç sahibi ailelerin çocuklarında e, elhamdülillah bu yıl e, sünnet ettirdik.
Hı hı.
Toplamda yüz on dört sayısını bu yıl yakaladık abi.
Ya bu e, sünnet şöleni uluslararası sünnet şölenine dönüşecek neredeyse o zaman yakında.
Evet. İnşallah.
Bu yıl Sudanlı kardeşlerimizin de dahil olması güzel olmuş.
Evet.
E, sanıyorum geçtiğimiz günlerde e, Hayder Başkanı Mehmet Kaya abimizle Sudanlı bir yetkiliyle e, konsolosla e, görüşmesi gerçekleşti.
Evet, konsoloslu görüşmek. Evet.
Hemen hızlıca mesela harekete geçmesi Hayder'in o çok güzel bir şey.
Onların zaten çok şükür abi, evet.
Yani mesela gittin görüştün.
Elhamdülillah.
Nedir efendim sıkıntılarınız? Ya bizim burada bulunan Sudanlı aileler var. İşte zaten yoklukla mücadele ediyorlar yani.
Evet.
E onların evlatları var. Sünnet çağına gelmiş, çoğu belki de geçiyor bile. Onlara sünnet ettirelim hemen. Mesela bunu ben eminim ki Mehmet Kaya abimiz teklif etmiştir.
Evet.
Çünkü o insanlar aslında istemeyi dahi bilmeyen insanlar. Yani talepte bulunmayı bile e, şey yapmayan, böyle karınca kararınca kendi güçleriyle böyle ayakta durmaya çalışan kardeşlerimiz.
Doğru abi.
E, çünkü tanıyoruz, biliyoruz yani onları da. Öyle olunca böyle bir şeyin teklif edilmesi, bu programa dahil edilmesi çok güzel olmuş yani.
Çok şükür. Yani şöyle kısa bir zaman vardı aslında e, bizim sünnet organizasyonuna.
Hı hı.
Hatta şöyle terziden ölçülerimizi bitirmiştik biz.
Hı hı.
Hemen çocukları e, çağırıp buraya terziyi çağırdık. Ölçülerini verdik. Ölçüleri o güne yetiştirdik. E, çok şükür.
Evet.
Hepsinde sünnet kıyafetini giydirdik. E, ardından programa dahil ettik.
Aslında iki ayağınız bir pabuca girmiş oldu yani onu yetiştirmek için.
Evet. Evet.
Tabii arka planda bütün o uğraş işte <laughs> yoğun mesai biraz Oğuzhan Bektaşoğlu kardeşimize bakıyor.
Çok şükür. Estağfurullah.
Ee, vallahi güzel ama yani alnınızın akıyla gerçekleştirdiniz bir sünnet şölenini daha.
Elhamdülillah. Çok şükür abi. Pazar günü çocuklar sünnetlerinde oldular. Profesyonel ekipler tarafından herhangi bir problem.
Hı hı. Ha bu arada hastane ortamında gerçekleşiyor sünnetler.
E, tabii bir tıp merkezi tabii profesyonel ekipler tarafından e, gerçekleştirildi abi. Öncesinde lokal anestezi çocuklara uygulandı.
Hı hı.
Ardından da e, sünnetleri yapıldı çok şükür.
Sünnetleri yapıldı. Çok güzel.
Hediyelerini de takdim ettik. E, e, tabii.
Belki de iyileşmişlerdir o yavrular yani şu anda. Ee, güzel bir şey. Hayder bağışçılarının da gerçekten güzel bir şekilde desteklediği e, bir program oldu. Bir faaliyet alanı olmuş oldu bu sünnet şöleni. Beşincisi gerçekleşmiş olması da iyi. İnşallah Rabbim ellincisini e, yani Gittiği yere kadar artık ne kadarını görebiliriz biz bilmiyoruz ama devam etsin.
İnşallah abi. Biz sayıların artmasından da çok mutlu oluyoruz abi.
Evet.
Yani şöyle geçtiğimiz yıllarda hep elli idi. Ben e, ilkinden beri bu yıla kadar e, hep vardım.
Hı hı. Hı hı.
E, sünnet şölenlerinde çok şükür. Hep ortalaması kırk dokuz, elli bir, elli o civarda e, seyrediyordu. Bu yıl sayının artması, Sudanlı kardeşlerimizin bize dahil olması vesaire bizi çok mutlu etti, onur etti.
Hı hı.
E, İnşallah sayılar da artar. Daha kapsamlı programlar, projeler e, yaparız inşallah.
İnşallah. İnşallah. Yani bu tabii ki Sultan Abdülhamit Han Hazretleri'nin her yıl cülüs e, töreni ile beraber, yani tahta çıktığı gün aslında yapmış olduğu onun bir e, sünneti diyelim. Yani ecdadın sünnetini aslında devam ettirmek, adetini devam ettirmek babından Hayder'e de yakışır yani Sultan Abdülhamit Han Hazretleri'nin e, bu adetini devam ettirmek çok güzel olmuş.
Evet. Çok şükür abi. Evet.
İnşallah daim olsun diyelim Hayder bağışçılarının katkılarıyla. Şimdi okullar açılıyor neredeyse, e, yani işte pazartesi, önümüzdeki pazartesi değil mi? E, İlkokul birinci sınıflar başlayacak.
Hı hı, evet.
E, bir yandan tüm e, talebe kardeşlerimiz, Kur'an talebeleri de, e, ilim talebeleri de eğitimlerine başlayacak. Eğitim, e, öğretim sezonu başlayacak Eylül ayı itibariyle. Hayder'in illaki bir çalışması vardır eğitim yardımı kapsamında.
Tabii abi.
Nasıl yapıyorsunuz e, bu eğitim yardımını? E, onu öğrenebiliriz senden.
Öncesinden abi eğitim e, yılı başladığı için e, öncesinden bir eğitim destek yapıyoruz.
Hı hı.
E, yardım etmiş olduğumuz e, talebe kardeşlerimize.
Hı hı. Evet. Yani o işte kırtasiye desteği gibi e, olan bir destek.
E, bunun ardından evet, yani kırtasiye desteği denilebilir buna, işte e, dediğiniz gibi kalem kağıt, işte defter, e, çanta, artık e, altını siz doldurabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Biz eğitim desteği diyoruz.
Hı hı.
Altına e, siz doldurabilirsiniz abi.
Hı hı.
E, öğretim yılı yeni başladığı için e, bir, bir nebze olsun e, destek maksadıyla bunu yapıyoruz.
Çok güzel düşünülmüş.
Ardından zaten burs, e, aylık olarak burs desteğimiz devam ediyor.
O burs devam ediyor.
Tabii o burs devam ediyor.
Güzel.
Bu e, bir ön, ön yardımmış gibi.
Ekstra.
Hani yeni eğitim yılı başlıyor.
Evet.
O bir, bir nebze de olsun e, destek verelim.
Ferahlasın aileler yani.
Tabii çünkü bunlar e, aralarında ilim talebelerinin olduğu, ihtiyaç sahibi ailelerinin çocuklarının olduğu, başarılı öğrencilerin olduğu e, kişiler yer alıyor burada.
Şimdi Oğuzhan kardeş şöyle bir durum var. Haberleri de izliyorlardır izleyicilerimiz, dinleyenlerimiz ve ya da bir çocuk okutuyorlardır illaki.
Hı hı.
Yani durumu iyi olan ailelerin bile bu kırtasiye o kadar pahalı bir şey ki aslında.
Doğru, evet abi.
E, de, çünkü bitmiyor. Yeni bir kalem, yeni bir silgi, yeni bir defter, işte efendim e, ya da diğer dosyasıydı, boyasıydı, kınasıydı, bir sürü şeyi var.
Doğru.
E, o yüzden hani gerçekten durumu iyi olan aileler için de bir bütçe ayıracakları ve bunu düşündükleri e, bir dönem. E, sizin bunu düşünüyor olmanız, e, ihtiyaç sahibi ailelerin en azından bu derdini giderecek e, bir faaliyeti yürütmeniz çok güzel düşünülmüş bir şey.
Doğru abi, haklısınız.
E, elhamdülillah. Zaten mutat yardım edilen ailelerin çocuklarından tespit ediliyor değil mi genellikle?
Evet abi. Evet. Ev ziyaretinde, e, ev ziyareti esnasında karşılaştığımızda e, bir aileye girdik.
Hı hı.
E, orada ihtiyaç sahibi bir çocuk var ve okumaya çalışıyor.
Hı hı.
E, ona hemen eğitim yardımını evet yapıyoruz.
Desteği yapıyorsunuz.
Ardından burs e, kategorisine de ekleyip e, on ay boyunca, yani bir sezon boyunca burs almasını devam ettiriyoruz abi.
Hı hı.
Aylık olarak hesaplarına yatıyor ücretler.
Yani e, şu anda eğitim yardımı benim notlarımda dört bin T L değil mi?
dört bin T L. Doğru abi, evet, dört bin T L olarak belirlendi.
dört bin T L.
Yönetim kurulumuz böyle uygun gördü.
İyi bir destek aslında. Yani dört bin T L'lik eğitim desteği gerçekten iyi bir destek. Yani pek çok ihtiyacı.
Abi yaptığımız yardımların e, yani e, bir karşılığı olması lazım.
Hı hı.
Yani biz yardım yapıyoruz demek için yardım etmiyoruz kimseye.
Doğru.
Yani bu yardımların bir karşılığı olması. Verdiğimiz e, paranın parayla bir şeyleri karşılayabiliyor olması gerekiyor bu kişilerin.
Tabii tabii tabii.
O yüzden e, çok şükür yönetim kurulumuzdan böyle bir istişare çıktı.
Hı hı.
E, dört bin T L olarak belirlendi. E, İnşallah da yardımlar hesaplarına yatacak.
Yatacak inşallah. Onlar da e, kalemdir, defterdir, silgidir, artık çocukların ne ihtiyacı varsa. Sadece e, tabii burada şunu da söyleyelim. Yani Kur'an talebeleri de bu işin içerisine dahil. İşte ilim talebeleri de bu işin içerisine dahil.
Evet.
Okula giden e, çocuklar da yine bu işin içerisine dahil. E, bu aileleri siz zaten hiç elhamdülillah bırakmadınız. E, benim bildiğim kadarıyla yardımlar süreklilik arz ediyor Hayder'de.
Çok şükür abi. Evet.
Biraz Hayder'in bu yardım dağıtma modelini konuşalım Oğuzhan.
İlgilenmeye çalışıyoruz.
Yani çünkü siz diğer dernekler gibi ya arkadaşlar ne yapalım da reklam edelim, kampanya yaptığımızı duyuralım, çıkalım da işte şunu yaptık diyelim diye yardım etmiyorsunuz.
Konuşalım abi.
Yani benim takip ettiğim kadarıyla e, gidip araştırıp bulup gerçekten inceleyip sık dokuyup ondan sonra listenize dahil ediyorsunuz değil mi?
Çok şükür abi.
Böyle bir gerçek var yani.
Çok şükür abi. Biz hiçbir şeyi e, yaptık demek için yapmıyoruz abi. E, öncelikle.
Elhamdülillah.
E, ev ziyaretleri de şu şekilde belirleniyor. Ya bize şurada bir ihtiyaç sahibi var, ilgilenir misiniz diye e, bir talep geliyor veyahut da bizim burada e, artık burada diyemiyorum çünkü e, Türkiye'nin dört bir yanında olduk.
Hı hı.
E, İstanbul, Bursa, Ankara, Denizli, şimdi Konya'ya da bir temsilcilik açtık çok şükür.
Hı hı. Evet, maşallah.
E, yardım faaliyetlerimiz bu illerimizde devam ediyor. E, bize başvuru geldiği takdirde önce e, bizim Birimimizde bir e, tabiri caizse elekten geçiyorlar. Yani durumunuz nedir? Ön bir kayıt alıyoruz. Eğer o ön kayıttan geçerlerse hemen yardıma bağlamıyoruz. Gidiyoruz, evlerini ziyaret ediyoruz. Gerçekten böyle bir ihtiyaç durumu hasıl olmuş mu veya ne derece ihtiyaç sahibi diye tespit ettikten sonra ona göre listelerimize not edip aylık olarak düzenli yardımlarımızı devam ettiriyoruz. Bu sadece ama aylık kumanya verelim veya alışveriş kartı verelim şeklinde olmuyor. Nasıl oluyor? İşte girdiğimiz evde bir e, talebe var ve okuyor, okumaya çalışıyor, ihtiyaç sahibi. Onu hemen burs listemize kaydediyoruz.
Hı hı.
Veyahut da girdik, evde yetim var. Ne yapıyoruz? Hemen yetim listemize alıyoruz ki yetim aylığı düzenli olarak o aileye ulaşsın diye. E, veyahut da girdik, beyaz eşya yok evde, buzdolabı yok mesela. Ben çok karşılaştım.
Hı.
Eve girdik, evde buzdolabı yok. Yani o, o kişiye verdiğin kumanyayı da e, o gün tüketmesi gerekiyor.
Allah Allah. Muhafaza e- edecek durumu yok yani.
Evet, verdiğin şey, evet.
Allah Allah.
Bu şekilde ne yapıyorsun? Acil yardım e, paketinden hemen e, buzdolabını tedarik edip, buzdolabını tedarik ettikten sonra bir de içini doldurma kısmı oluyor. İçini de dolduruyoruz çok şükür.
Hı hı.
Yani bu şekilde e, bir ailenin tümüyle, tamamıyla ilgilenmeye çalışıyoruz.
Evet.
Faturalarını ödeyemeyenler oluyor, kiralarını ödeyemeyenler oluyor. Ev sahipleri bu şekilde evden çıkartma e, şey oluyor vesaire.
Hı hı.
E, bir ailenin tamamı tümüyle ilgilenmeye çalışıyoruz elimizden geldiğince abi.
Ama işte bu e, Hayder'in yani yardım edilebilir, bu aileye biz devamlı yardım etmeliyiz şeklinde kayıt ettirebil edebilmesi için listesine hakikaten bu ailenin durumunda cidden yani çünkü hani Hayder hep doğru adresler bulmak, bağışlara doğru adresler bulmak için çabalıyor ya.
Evet, ihtiyaç sahibi olması lazım.
Şimdi adam mesela vardır bazen görürsünüz ya durumu iyidir ama ısrarla bir yerlerden acaba bir şeyler kapabilir miyim? Yani avanta peşindedir amiyane tabirle yani sürekli.
Evet, çok karşılaştık abi.
Şimdi Hayder bu aileleri almıyor listeye. Yani bu, bu kafada e, yardım isteyenleri almıyor.
Doğru abi. Çok, evet abi, çok karşılaştım bununla.
Evinden dışarıya çıkamayan, gerçekten ızdırabını bir başkasına söyleyemeyen, zaten sizin listenizdekilerin çoğu komşusunun filan ihbar ettiği kişiler değil mi?
Doğru abi. Yani gerçek ihtiyaç sahipleri genelde hani boynu bükük oluyor.
Ya. Evet.
Ee, bir şey isteyemiyorlar. Ee, onları zaten çok karşılaştık abi söylediğiniz şeylerle de. Hani ona veriyorsunuz, bana da verin ne olacak gibi şeylerle çok fazla karşılaştık.
Hı.
Ama tabii e, biz de e, bağışçılarımızın bize bağışlamış olduğu bu bağışları en doğru kişilere ulaştırmaya gayret ediyoruz.
Hı hı. Evet, elhamdülillah.
Yani bütün çabamız bu yönde. Ee, onun için de herkese yardım etmiyoruz.
Evet.
Yani ben ihtiyaç sahibiyim dediği zaman bir kişi ha, hemen gel işte kumanya verelim veya işte ne bileyim faturanı ödenmediyse faturanı ödeyelim şeklinde değil.
Hı hı.
Önce evine gidiyoruz, komşularına soruyoruz. Örnek veriyorum bakkal borcum var diyor, gidiyoruz bakkala soruyoruz gerçekten borcu var mı vesaire diye. Birkaç fazla birkaç tane şeyden geçerek e, yardım listemize alıyoruz.
Yine de hani Hayder'in kapısına kadar gelmişse, ilk kez gelmişse, durumunu izah etmişse de boş çevrilmiyor. Onu da söyleyelim. Mehmet Kaya abimiz çünkü e, bununla alakalı da hassasiyet sahibi.
Evet. Çok şükür abi, evet.
Hani e, hiç gözün tutmadıysa da diyelim, ne diyelim ona, e, ya baktın ki durumu bunun çok da öyle kötü değil.
Evet.
Yani sürekli yardıma muhtaç bir durumu yok.
Evet.
Ama gelmiş, istemiş, ola ki e, sana da işte boş çevirmemek e, yakışır derler ya hep, yani aslında bizim kendi şahsi olarak tavrımız e, bu olmalı.
Evet.
Yani hiç değilse az ver, çok vereceğine az ver şeklinde. O yüzden Hayder de boş e, çevirmiyor ama bunun da istismar edilmemesi lazım elbette tabii ki yani.
E, tabii ince bir çizgi abi Mustafa abi orası.
Tabii, tabii.
E, ince bir çizgi gerçekten. E, geleni boş çevirmemeye çalışıyorsun. Bu sefer dediğiniz gibi istismar etmeye çalışıyorlar.
Hı hı. Tabii.
E, orada işte doğru kişileri bulmak, e, doğru kişilere ulaştırmak yardımları e, şey oluyor.
Şimdi iki bin aile neredeyse var değil mi yani Hayder'in böyle?
Var abi.
Ya bu iki bin aile iki- yani dile kolay.
Evet, iki bin aile var.
Bu rakamları biz telaffuz ede ede ağzımız da iyice alıştı ya. İşte mesela diyor ki geçen hafta, geçen programda Yakup'la pro- e, bir aradaydık burada, Hayder Yurt Dışı Yardım Birimi sorumlusu kardeşimiz. İşte on bin kişilik yemek çıkarıyor Gazze'de Hayder mesela her gün.
Hı hı.
Ya on bin kişi dile kolay geliyor. Bir çırpıda söyleyebiliyorsun on bin diye ama on bin kişiyi gözünün önüne getir desen getiremez çoğu kişi. Çünkü on bin kişiyi hiçbir arada görmemişizdir ya da e, gözümüz seçemez, kavrayamayız, algılayamayız yani o kalabalığı aslında, o büyüklüğü.
Evet abi, söylemek. Hı hı. Abi şöyle, rakamları söylemek çok kolay oluyor bizim için.
Ama çok kolay, evet.
Ama o iki bin kişinin arkasında bir yedi bin kişi var. Biz örnek veriyorum.
Tabii, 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 tabii.
Yani on bine yakın evi ziyaret ettiysek buradan çıkan kişiler bunlar. Yani e, o yüzden arka tarafta, arka planda çok çalışan, e, çok ciddi çalışan bir ekip var.
Tabii. Evet.
E, yoğun bir şekilde ev ziyaretleri yapıyorsun. Günde mesela e, işte İstanbul trafik şartları vesaire derken en fazla on beş tane.
Hı hı.
Ben şimdi çok ev ziyaret ettiğim için e, bunları denedim artık, biliyorum, tecrübe ettim.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
E, bir günde en fazla on beş evi ziyaret edebilirsin.
Hı hı.
on beş ev. Yani biz bir günde on beş ev ziyaret ediyorsun. iki bin tane aile var. Her gittiğin aileyi kayda almıyorsun. Gittiğin belki on beşte on beş bile e, şey olabiliyor yani başvurudan döne, geri dönebiliyor.
Evet. Oğuzhan, sen aslında girdiğin anda aslında anla, anlıyorsundur artık değil mi? Sen de o meleke oluşmuştur yani.
Çok şükür tecrübe edindik abi.
O kadar çok aileye gidince girer girmez anlıyorsundur yani artık.
Evet, çok tecrübe edindik. Ee, birkaç fark çok şükür abi. Ee, artık tecrübe ettik. Ee, insanın hani e, seni evinde böyle ağırlamasından bile tabiri caizse e, şey anlayabiliyorsun şeyleri abi.
Hı hı, hı hı. Anlayabiliyorsun. Peki şimdi zamanımız da daralıyor. Bu temsilcilikleri e, konuşalım biraz. Şu anda Bursa'yı zaten herkes biliyor.
Vardı evet. Bursa vardı abi.
İstanbul harici Bursa, Ankara açıldı ilk.
Ankara açıldı çok şükür.
E, Bursa'dan sonra elhamdülillah. Orası da çok güzel bir e, konumda.
Evet abi. Hemen Hacı Bayram Veli Hazretleri'nin yanı.
E, Hacı Bayram Veli Camii'nin hemen yakınında, e, muhakkak gidiniz sevgili Ankaralılar. Yani sorunuz gösterirler. Zaten tabelalarda var. Yani Hacı Bayram Veli Camii'ne gidince orada
Tabii avlusunda sayılır. Evet.
avlusunda sayılır yani, evet.
Evet. Yani oraya gidip ziyaret edip işte siz burada ne gibi faaliyetler yapıyorsunuz diye de sorabilir, muhabbet etmeye de gidebilirler.
Hı hı.
Şey, derneğimiz açık.
Tabii ki.
Sabah dokuzdan akşam dokuza kadar.
Evet. Evet.
E, her gün açık.
Ankara öyle. Sonra Denizli açıldı.
Evet, Denizli açıldı.
Denizli devam ediyor şu anda.
Çok şükür Denizli'de abi yurt içi faaliyetleri başladı. Ee, Ankara'da, Bursa ve Ankara'da başlamıştı zaten ev ziyaretleri.
Elhamdülillah. Ne demek yurt içi faaliyetleri? Yani aileler araştırılıyor.
Evet abi. Ya evet abi.
Yardımlar ulaştırılıyor demek. Yani güzel.
Aynen öyle. Yardımlar ulaştırılmaya başlandı abi. Ee, Bursa ve Ankara'da ev ziyaretleri başlamıştı.
Hı hı.
Orada da mesela talep geliyor. Talebe işte siz de gidip e, kontrolünü yapıyorsunuz. Denizli'de ekiplerimiz yeni başladı.
Hı hı.
E, geçtiğimiz ayda ilk e, dağıtımlarını gerçekleştirdiler. Orada da Denizli'de de şu anda e, do- doksan üç şu estağfurullah elli üç tane aile var yardım ettiğimiz yani.
Maşallah ya.
E, şimdi inşallah Konya'yı hazırlıyoruz abi. Konya'da da e, çok yakın bir zamanda ev ziyaretleri başlayarak.
Evet. Konya zaten iki üç ay oldu herhalde temsilcilik açıldı.
Hı hı. Evet, daha yeni açıldı temsilcilik. E, işte oradaki sistemi oturtturmamız vesaire derken biraz daha e, süreç geçti. E, inşallah en kısa zamanda da orayı e, yurt içi faaliyetlerini hazırlayıp Konya'daki ihtiyaç sahibi e, ailelerimize de desteklerimiz başlayacak abi.
Evet. İnşallah. Ben Konyalıyım Oğuzhan, biliyorsun.
Evet abi.
Yurt e, şimdi e, ne derler, senelik iznimde e, bu sene memlekete e, gittim ve Hayder Konya temsilciliğinin açılışına Mehmet abi çağırmıştı da e, takvim uymadığı için katılamamıştım ben.
Hı hı. Hı.
E, Mustafa Özşimşekler hocaların yine dualarıyla açıldı orası da çok güzel.
Evet abi.
Konyalılara ikramlarda da bulunuldu. Hemen Sultan Selim Camii'nin çapraz karşısı, yani çok güzel manevi bir noktada ya Hayder'in Konya temsilciliği de.
Evet abi.
Böyle e, Mevlana e, Celaleddin Rumi türbesini, işte Mevlana türbesini görüyor. Hazretin dizinin dibinde diyebiliriz yani Hayder. E, Konya temsilciliği.
Evet abi.
Gittim, orada da çok güzel. Ben ilk e, ondan önceki yazın mıydı? Ne zamandı tam hatırlamıyorum. Mehmet abilerle bir buluşmuştuk yine Konya'da.
Hı hı.
Ben de Konya'daydım o dönem. Niye Konya'da olduğumu hatırlamıyorum.
Hocamın sohbeti vardı belki o dönem olabilir abi.
Evet, bravo.
Cübbeli hocamızın.
Evet, sohbet e, zamanında oradaydım. E, gittik baktık.
Hatta Oğuzhan sen de vardın değil mi o, o, o gün?
Evet, dükkana baktığımızda vardım evet.
Evet, baktık yani o bölgeye bayağı böyle e, kötü durumdaydı. Hayder'in eli dokunmuş oraya maşallah, çok güzel olmuş.
Çok şükür abi.
Çok şık, e, güzel olmuş.
Gerçekten.
E, yani oradaki kardeşlerimizi güzel ağırlayabilecek bir potansiyele ulaşmış orası. Elhamdülillah. Oradaki görevli arkadaşımız da hemen civar esnafla e, güzel bir muhabbet bağı da kurmuş. Hem Hayder'in ne olduğu tanıtılmış.
Evet.
Çok güzel. Yani hoşuma gitti.
Tabii oraya gön oraya gönderdiğim, yani giden arkadaş da oranın şu, şu anki sorumlusu da yıllardır yedi sekiz yıldır bizde çalışan e, bir personeldi.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Ondan sonra çok şükür e,
Yani Hayder'in hafızasına hakim bir arkadaş. Yani ne olduğunu, ne tür hizmetleri yaptığını biliyor.
evet evet abi.
Aslında temsilciliklere zaten böyle arkadaşları göndermek çok önemli, güzel.
Tecrübeli arkadaşları gönderiyoruz ki abi e, önce Hayder'i tanıyacak, bilecek ki e, karşı tarafa aktarabilsin abi.
Hı hı. Tabii. Şimdi orada yurt içi faaliyetler yakın zamanda başlayacak.
İnşallah.
Tespitler yapılıyor yani aslında, değil mi?
Evet abi. Başvurular toplanıyor. E, şu anda başvuru e, yapıyorlar aileler. E, arkadaşlarımız e, ön başvuruları alıyorlar uygun gördüğü kişileri.
Hı hı.
Ardından e, yakın zamanda ev ziyaretleri de başlayarak orada da yurt içi faaliyetlere inşallah yakın zamanda yapacağız.
O zaman şöyle söyleyebilir miyiz? İstanbul, Bursa zaten eskiden beri devam edip geliyor.
Doğru abi.
Ankara epey oldu zaten açılalı.
Hı hı. Evet abi.
Denizli ve Ankara, Denizli ve Konya'daki e, kıymetli izleyicilerimize şu çağrıyı yapalım. Efendim bir zekat parası olur. E, ne bileyim Ramazan-ı Şeriflerde fitreniz olur, fidyeniz olur. Yani buraları mesela götürün Denizli'de temsilcilikteki Hayder temsilcisi arkadaşımıza, Konya'da yine aynı şekilde ulaştırın. Neden? Hem Konya'daki oradaki mesela Denizli'deki yardıma muhtaç ailelere e, ulaşma gayreti var.
Hı hı.
E, Hem bu çalışmalar yoğunlaşırsa en azından şehirdeki ihtiyaç sahibi ailelerin e, çoğuna merhem olabilecek faaliyetler, yardımlar yürütülebilir.
İnşallah abi. Evet inşallah.
O yüzden Hayder'in gerçekten doğru adresi bulma hususundaki bu çabasını siz de bu şekilde desteklemiş olursunuz. Siz zaten o hayrı yapacaksınız. Yani sen zaten zekatını vereceksin.
Evet.
E, Ramazan'da fitreni zaten vereceksin, fidyeni zaten vereceksin. Ya da günlük sadakanı artık neyse bir işi e, niyetlendin, niyetin gerçekleşebilmesi için verdiğin sadakalar vesaireler. Bu tür hayırları sizler zaten yapıyorsunuz. Bunu özelleştirmiş oluyorsun bir nevi yani. Mesela Konya'dan bizi izleyen kardeşimiz gitsin Konya temsilciliğine uğrasın, bir çayını içsin. Ne yapıyorsunuz bir görsün, öğrensin, e, faaliyetler hakkında bilgi alsın.
Tabii tabii mutlaka.
Ne olacak? Yani e, bir dinlenme arasında gene gidilip görülebilir. Çünkü şehir merkezindedir orası.
Tabii. Evet hemen meydanda.
Hemen hızlıca uğraş, uğranılabilir oraya.
Uzunca bir sürede e, yani açık e, dokuza kadar neredeyse açıkmış yani.
dokuzdan evet, sabah dokuz akşam dokuz çalışıyorlar abi.
O yüzden gayet de uğranabilecek bir süre var yani orada.
Hafta sonunda dahil olmak üzere. Hı hı. Evet.
Gündüz vakti de olsa, akşam vakti de olsa uğrayabilir.
Hafta içi uğrayamayan hafta sonu da uğrayabilir abi. Temsilciliklerimiz açık sabah dokuz akşam dokuz.
Evet.
Yani bu tüm Türkiye genelindeki temsilciliklerimiz için aynı saat abi.
Şimdi
Sabah dokuz akşam dokuz arası e, misafirlerimiz gelebilirler.
süremizin sonuna gelmişiz ee, Oğuzhan kardeşim.
Çok şükür abi. Son bir şey olarak Allah e, Celle Celaluhu seksen bir ilde Hayder temsilciliği açmayı, dünyanın tüm e, ülkelerine açmayı bizlere nasip eylesin.
Tabii. İnşallah. Amin.
Bizleri de bu işlerle haşır neşir eylesin diyelim abi.
Amin inşallah. Ee, Hayder Kültür Merkezi'ne gelenler e, bilmiyorum e, o başka katlarda var mı ama idari katına bizler stüdyoda burada olduğu için geliyoruz ve Hayder'in bulunduğu yerler böyle e, işaretleniyor harita üzerinde.
Evet.
İnşallah o haritanın tamamında o Hayder e, ne derler rozeti mi diyelim onu görmeyi nasip etsin Rabbimiz yani.
Evet abi. Amin amin abi.
Çünkü onunla, o hangi şehirde varsa orada Hayder'in temsilciliğinin şubesinin olduğunu gösteriyor.
Faaliyetinin olduğunu.
İnşallah seksen bir ilin tamamında, sonra da büyük ilçelerinde bile olsa e, temsilcilik açılmayı Rabbim nasip etsin diyelim.
Evet abi. Amin abi.
Oğuzhan kardeşim çok teşekkür ediyoruz. Sağ olasın, var olasın.
Ben teşekkür ediyorum abi.
Yani bizim yurt içinde bilhassa konuştuğumuz tüm faaliyetlerin içerisinde olan bir isim Oğuzhan Bektaşoğlu kardeşimiz.
Estağfurullah abi.
Ee, hani işin içinde e, hem yardım edenleri zaten e, çok fazla tanıma imkanı yok. Çünkü onlar kendilerini bir sır gibi saklıyorlar çoğu zaman. Ama yardım alan kardeşlerimizin tamamıyla neredeyse temas halinde Oğuzhan kardeşimizi bir kere olsun görmüşlükleri vardır yani onların diye tahmin ediyorum.
Evet evet.
O yüzden e, menbaından aldık efendim bilgileri. E, bu hafta Yesevi yolunda Oğuzhan Bektaşoğlu kardeşimizi ağırladık. Tekrar buluşmak, görüşmek ümidiyle Allah'a emanet olunuz. Selamünaleyküm.